Thymesia. Overborder Stüdyo'nun yaptığı ilk ve tek oyun. iki bin yirmi ikinin Ağustos ayında çıkan soulslike tarzı bağımsız bir yapımdır kendileri. Hikayeye göre Helmes Krallığı'nda bir veba yayılıyor. Simya ile bunu çözmeye çalışıyorlar ama işler karışıyor. Biz de geçmişteki hatıralarımıza dönerek olayları çözmeye çalışıyoruz falan filan. Falan filan diyorum çünkü oyun bağımsız olduğunu o kadar belli ediyor ki oyuna animasyon bile koymamışlar. Evet, oyun böyle başlıyor. Zaten oyun genelinde de bize bir şey anlatmıyor. Sağdan soldan bulduğumuz notlarla hikayeyi biz kendimiz tamamlamaya çalışıyoruz. Oyuna gelirsek atmosfer açısından fena değil. Renk teması, çevre sesleri bulunduğu çağa uygun. Oyun artık hangi çağlarda geçiyor bilmiyorum. bin dört yüzlü yıllar falan olabilir. Oynanış açısından Sekiro Bloodborne karması bir oynanış var. Her düşmanın kendi bir zırh barı var. Hemen altında da bir can barı var. Yani önce zırhını normal saldırılarla kırmalıyız. Ardından pençe saldırısı yapmak gerekiyor. Çünkü normal saldırılar can barını etkilemiyor. Pençe saldırısı ise zırhları kırmıyor. Aynı zamanda zırhı kırılan bir düşman bir süre sonra zırhını tazelediği için hızlı bir şekilde komboları devam etmek gerekiyor. Yani oyun hızlı bir oynanış ve aksiyon vermek istemiş. Bence bunu da başarmış gibi sanki. Seviye atlamak için üç seçeneğimiz var. Normal saldırı güçlendirme, sağlık arttırma, pençe hasarı arttırma. Fazla uğraşmamışlar. Bunlar yeter deyip geçmişler. Bence de yeterli yani. Çünkü oyunun başından sonuna kadar aynı silah ve aynı zırh setiyle devam ediyoruz. İlave olarak sadece veba silahları var. Ee, bu kısımda bolca çeşit var ama çok fazla hepsini kullanmaya gerek olmuyor. Ben şahsen sadece yayı kullandım oyun boyunca. Bu silahları güçlendirmek için o silahları kullanan düşmanları öldürmeli ve onlardan düşecek eşyaları toplamak gerekiyor. Bu kısım epey bir mantıklı geldi. Yani yayı kullanacaksanız yayı güçlendirmek için okçulardan eşya düşürmek gerekiyor. Yani eşya dediklerim de bunlar. Bununla bile uğraşmamışlar. Hepsi aynı tip, aynı görsel, sadece isimleri farklı. Ama bu tarz oyunlarda önemli olan atmosfer ve oynanıştır. Oynanış açısından bence fena değil. Yani hızlı bir oyun. Boss fight'larını özellikle beğendim. Oyunda çok fazla boss yok ama kendini tekrar eden boss da yok. Zorlukları da fena değil. Bu hariç. Allah manyağı. Ya oğlum. Bir sakin ol, bir sakin ol, bir sakin ol, bir sakin ol ya. Oğlum bir dur ya. Özellikle bana göre oyunun en zor ve en iyi boss'u olan Aha bu Allah'ın manyağı alt görevlerden birindeydi. Bu alt görevleri yapmamıza bağlı olarak oyunun finali de değişiyor. Ama bu farklı sonlarla hiç ilgilenmedim açıkçası, merak da ettirmedi. Çünkü sonu değişiyor dedim de yani gene bir resim ve yazı. Tamam anladım. Bağımsız bir stüdyosunuz, bütçeniz de sınırlı. Ama şu oyuna ufak bir seslendirme yapaydınız bari. Bu nedir ya? Ya hiç mi kimse yoktu? Hiç mi kimse çalışmıyor bu stüdyoda? Yani yoldan iki tane adam çevirseydiniz de şunları seslendirseydi ya. Akrabanız da mı yok?
Yani nihayetinde bir sınırlı bir bütçeyle iyi iş çıkarmışlar. Oyunda can sıkıcı bir bug görmedim. Bu hariç. Aha. Ne yapıyoruz? Ne oluyor lan? Ne oldu? Vuruş hissiyatı ve hitbox olarak fena değil. En çok takdir ettiğim kısım sırf oynanış uzasın diye oyunu saçma sapan şekilde uzatmamışlar. Oyunda her şeyi yaparsanız ortalama yedi sekiz saatlik bir oynanışı var. Kısaca on üzerinden değerlendirecek olursam aksiyon yedi, atmosfer altı, hikaye üç, müzikler ne yazık ki dört, bölüm tasarımı altı, oyuna genel puanım ise on üzerinden altı buçuk. E ama oynanır mı? Oynanır kardeşim. Ben sıkılmadan oynadım.